Gerçi hiç saati olmadı ama en azından birisine sorar. Cebimde 1 lira desen yok. Madar olduk meyhaneye. Ah eşek kafam benim. Nasıl da güvendim bu hergeleye. Gelse balığa çıkacaktık. Ne çekersek kızartıp bir büyük rakıyla yutacaktık. Kafamız tam olunca şarkılar döktürüp enteresan hayallere dalacaktık. Bu sandalı geçen hafta denk getirip çalıntıdan düşürdük. Arkadaşlar ısrar etti. Biz de iyi olur, bizi uyar diye düşündük. Saat 8'de gelecekti. Bana 5 milyon borç verecekti. Yoksa o Nemrut karısı kaçtı da onun peşinden mi gitti? Eğer öyleyse yandı. Gudubet gene yaptı yapacağını. Geçen sene de merdivenden itip kırmıştı Rıza'nın bacağını. Kadın da boyu şu kadar. Kalça fırıldak, göz patlak, kafa çatlak. Korkuyorum bir gün ya kendini asacak ya horlarken Rıza'yı boğacak. Bak şimdi acıdım. Aşk olsun adama. Ben olsam vallahi baş edemem. Hele 5 tane velet var ki boy boy, Allah'tan düşmanıma dilemem. Aslında iyi çocuktur Rıza. Efendi huyludur. Herkesin suyuna gider. Erken yıprandı garibim. Yoksa tek başına 10 tane adam eder. Bir keresinde hiç unutmam. 3-5 zibidi haraca dadandı. Rıza sandalyeyi kaptığı gibi herifler hastaneye kadar kovaladı. Aynı mahallede büyüdük. Aynı kızları sevdik. Aynı kafadaydık. Orta ikiden bıraktık. Matematik ağır geliyordu. Biz başka havadaydık. Aynı gömleği giyer, aynı sigaraya takılır, aynı takımı tutardık. Fener'in maçına iddialaşıp millete az mı yemek ısmarladık? Bir tek askerde ayrıldık. Ona Bornova düştü, bana Gelibolu. Döner dönmez evlendirdiler. En büyük salaklığı da bu oldu. Ben size hiç düşünmedim, zaten param yoktu. Tek tek tabanca gezdim. Benim beğendiğim annem istemedi, onun gösterdiğini ben sevmedim. Neyse, bunlar derin mevzu. Anlaşıldı, bu herif artık gelmeyecek. Ufaktan yol alayım. Annem evde yalnız. Şimdi merakından ölecek. Gittim. Vurup kafayı yattım. Rüyamda gördüm. Gülümseyerek geldiğini. Ne bilirdim yolda kamyon çarpıp hastaneye kavuşmadan can verdiğini. Vay be Rıza. Sonunda sen de düşüp gittin Azrail'in peşine. Dün boşuna günahını almışım. Ne olur kızma bu kardeşine.
Öğlen kahvede söylediler. Rıza öldü dediler. Ne kolay söylediler. Sanki dev bir taş ocağını kökünden dinamitleyip üstüme devirdiler. Ah dostum, o kocaman gövdene o beyaz kefeni nasıl kıyıp giydirdiler. O zalim tabutun tahtalarını senin üstüne nasıl böyle çivilediler. Yani sen şimdi tamamen gittin ve bir daha olmayacak mısın? Yani bir daha borç vermeyecek, bir daha rakı ısmarlamayacak mısın? Peki beni kim kızdıracak? Kim zar tutacak? Kim ağzını şapırdatacak? Peki beni bu köhne dünyada senin anladığın kadar kim anlayacak? Ulan Rıza, ne hayallerimiz vardı oysa. Ne acayip şeyler yapacaktık. Totoyu vurunca dükkan açacak, adını dostlar meyhanesi koyacaktık. Talih yüzümüze gülecekti. Karıyı boşayıp sıfır Mercedes alacaktık. Hafta sonu iki yavruyu kapıp boğaz yolunda o biçim fiyaka atacaktık. Ah ulan Rıza, bu mahallenin nesini beğenmedin de öte yere taşındın. Ara sıra gıcıklaşırdın ama inan ki benim en kral arkadaşımdın. Ah ulan Rıza, ben şimdi bu koca denizde tek başıma ne halt ederim? Senden ayrılacağımı sanma. Birkaç güne kalmaz. Ben de gelirim.